Herkese merhaba arkadaşlar. Birçoğunuzun gözüne çarpmıştır. on iki elli oranlar neyin nesi sürekli geliyor. O tarzda yorumlar kendi kendinize yapmışsınızdır ya da çevrenizdeki arkadaşlar bu şekilde hep konuşmuş ya da size bahsetmişlerdir. Ben size işin gerçeğini anlatayım arkadaşlar. Örneğin bugün iki tane maçımız var on iki elli oranlarla. Yani on iki elli, e, olup da bizim şikemize veya bahis sistemimize uyan iki tane maç var. Bir tanesi Botosani maçı arkadaşlar. Saat yirmide. Bundan bahsedeyim size nasıl olduğunu. Sistemin nasıl iş-, işlediğini anlatayım size hemen kısa yolla. <clears throat> Bültenden hemen bakıyorum arkadaşlar. Bu maçı bulacağım. Saat yirmide Romanya Ligi Botosani maçı. <clears throat> Arkadaşlar ikiden sıfır ya da birden sıfır oranın öncelikle on iki elli olması lazım. Burada ikiden sıfır oranı on iki elli. Şimdi skor bahislerine gidiyoruz. ikiden ikinin oranı arkadaşlar on iki elli olacak. Bu oran maç sonu sıfır gelecek arkadaşlar bu maç. Dilerseniz bu maça karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü diyerek de geçebilirsiniz. İster bu şekilde alın arkadaşlar. Taraf alın. Maç sonu iki sıfır, ikiden sıfır olarak veya iki iki skor olarak. Dilerseniz karşılıklı gol var veya üst olarak oynayın. Burada dediğim gibi önemli olan husus arkadaşlar birden sıfır veya ikiden sıfır oranın on iki elli olması. Burada ikiden sıfır oranımız on iki elli. Ve skorda da arkadaşlar iki ikide, üç bir, üç birde ve üç sıfırda on iki elli oranları görüyorsunuz. Yani burada, e, öncelik olarak sıfır, maç sonu sıfır tercihini almanız. Dilerseniz karşılıklı gol vardan veya iki buçuk üstünden de bu maçı tercih edebilirsiniz. <clears throat> Bu maç tek maç sanırım arkadaşlar. Bakayım hemen şuradan. <laughs> Tekli maç mı açmışlar buna? Aynen. Tek maç açmışlar arkadaşlar. Dilerseniz canlı, canlı olarak da takip edip oynayabilirsiniz. <clears throat> Bu maçın arkadaşlar şu şekilde golü geçeceğini anlayabilirsiniz. İlk yarı sıfır beş üstü arkadaşlar, iki yirmi iki kırk. İlk yarı bir buçuk üstü iki yirmi iki kırk. İlk yarı bir buçuk üstü, tekrar vurguluyorum. iki yirmi iki kırk iki olan maçlarda arkadaşlar ilk yarı sıfır beş üstü rahat gelir. Hatta bir buçuk üstü gelme olasılığı yüzde yetmişlerdedir. Bu yüzden maçın golü geçeceğini buradan da anlayabilirsiniz. Tercih olarak maç sonu sıfır arkadaşlar. ikiden sıfır, on iki elli ya da iki iki <clears throat> skorda on iki elli tercih alınır. on iki ellinin konusu, on iki ellinin muhabbeti arkadaşlar buradan gelir. Birçok maçlarda birden sıfır veya ikiden sıfır olarak on iki elli görürsünüz. Ama aynı oranlar arkadaşlar skor bahsinde görmek zorundasınız. Yoksa bu oranın geçerli herhangi bir hükmü yoktur. Şurada <clears throat> bir maç daha göstereceğim size. Oranı az önce değişti ama o maça şu an tekrar bakmak istiyorum. Seçmiştim çünkü dün geceden. Hemen bakacağım arkadaşlar o maçı da. Oranı on iki elliden on ikiye düştü. Değişen oranlarına bak bakamadım. <clears throat> Onu da hemen bakayım arkadaşlar. O maçı da size söyleyeyim. Aklınızda kulağınızda kalsın. Aynen İsveç Ligi'nde. birden sıfır, on ikiden sıfır, on iki elli. Bu maçımızı ikiden ikinin oranı on iki elli idi arkadaşlar. on ikiye düştü. Bu maçımızı iptal ediyorum arkadaşlar. Çıkartıyorum. Dediğim gibi sistem bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Skor bahsinde de bu oranı görmek zorundasınız. Odense maçını seçmiştim bir de arkadaşlar. Buraya da bakalım. Odense maçından da bir şeyden bahsedeceğim size. Hemen o maçı açayım.
Hemen Odense maçına bakıyorum arkadaşlar. Bunları daha çok arkadaşlar aslında maçlar başlamadan son yarım saat içinde bakmak daha mantıklı. Dediğim gibi bu on iki ellinin mantığı arkadaşlar buradan geliyor. Maç sonu skor olarak iki ikinin oranı on iki elli olmak zorunda. birden sıfır ve ikiden sıfır oranlarının on iki elli olmak zorunda. Şurada bir tane Danimarka Ligi almıştım arkadaşlar. Burada gözüme bir şey çarpmıştı. Hemen bakmak istiyorum. Arkadaşlar iki ikinin skoru on olduğu zaman maç skoru, bu maç büyük ihtimalle arkadaşlar sıfıra yakın bitiyor. Bunu size söyleyeyim. Ee, çok takip etmemiş olsaydım, örneğin bu maçın son skorları oranları hala bu şekilde olmuş olsa hem maç sonu sıfır denerdim arkadaşlar, hem de handikap biri denerdim altı elliden. Çünkü ee, şöyle bir sentezimiz var, altı elli ve beş yirmi beş oranları arkadaşlar handikap ise, handikap iki ise bu maçlar arkadaşlar tercih edilir. birden bir ya da ikiden iki, handikap hangi taraftaysa handikap olan tarafa verilir. birden bir, ikiden iki ya da bu maçlar arkadaşlar en kötü ihtimalle birden sıfır biter yani. Ee, şöyle, eğer deplasman beraberliği yakalarsa ilk yarıda bir gol olup ikinci yarıda başında bir bir olursa arkadaşlar o maça tekrar beraberliğine giriyoruz. Galibiyetine girmiyoruz. Tekrar bahis almıyoruz yani canlı maçlarda özellikle. Bu da aklınızın bir köşesinde kalsın. Dediğim gibi arkadaşlar on iki ellinin sorunu da burada. Aklınızda herhangi bir sorun kalmasın. Skor bahsinde arkadaşlar iki iki oranı on iki elli gördüğünüzde ilk yarı maç sonucuna bakarsınız. Orada on iki elliyi gördüğünüzde örneğin birden sıfır veya ikiden sıfır olarak ya ikiden sıfır tercihini alırsınız on iki elli hangisi ise, ya da maç skoru olarak on iki elli iki ikiyi alırsınız arkadaşlar. Bu aklınızda kalsın. Ee, maç sonu şey iki ikinin skoru on ise arkadaşlar bu maç sıfıra yakın biter ve üst biter. Bu da aklınızda kalsın.
Bugün için Ankaragücü Alanya Yeni Malatya Gençlerbirliği. Şöyle skor, skor bahis oranlarına bir bakalım arkadaşlar. Bu da ekstramız olsun. dört kırk altı, dört yetmiş iki, elli. Yeni Malatya maçına bakalım. Arkadaşlar Ankaragücü Alanyaspor maçında karşı gol var bekliyorum. Üst, üst tercih alınabilir. <clears throat> Maçta ilk iki gol atan takım maçı kopartır. Burada Alanya'da maç alabilir arkadaşlar. Alanya'da yenilebilir. Alanya'nın şu anki performansı çok iyi ama gidişatını ne göstereceğini ilk yarım saat belli edecektir. Zaten bahis alan arkadaşlar bunu canlı izleyecektir. Antalya Başakşehir maçı önemli bir maç. Başakşehir canını tırnağına takacaktır. Arkadaşlar gollü. Gollü maç. Gollü maç. Yani aynen. Gollü maç arkadaşlar. Antalya hayatında direnmediği kadar direnecek bu maçta. Size o kadar açık ve net söyleyeyim. Antalya'da bir buçuk üstünü bulacaktır. Gollü bir maç olacak. Buna emin olabilirsiniz. Antalya Başakşehir maçı. Antalya bu kadar kolay bırakmayacak. Bu kadar asılmasını gerektiren ne var bilmiyorum ama bu kadar kolay bırakmayacak yani maçı. <clears throat> Fenerbahçe Göztepe maçına bakmaya gerek yok arkadaşlar. Kim kazanırsa kazansın. Pek bir önemi yok o maçta. Bana göre. iki buçukta başlayacak Norveç Brighton maçı var. Onun da skor bahis oranlarına bakalım arkadaşlar. Ee, üç sıfır beş, iki seksen beş, bir doksan beş. Arkadaşlar hepsi küsuratlıysa biz burada karşı gol var zaten oynuyorduk. Öncelikle ondan bahsedelim. üç bahislerde bir sıfır iki yani ev sahibi beraberlik ve deplasman oranları hep küsuratlı ise burada zaten karşı gol var bahsi alıyorduk arkadaşlar. Öncelikle size bunu söyleyeyim. Karşı gol var burada gelir. <clears throat> Aynen karşı gol var oynasanız yeter arkadaşlar. Maça daha fazla da alt üstüne fazla yükle girilmez. Gerek yok. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi on iki ellinin şifresi bu tamamen. Skor bahsi iki ikide on iki elliyi görmeniz lazım. Ve ev sahibi veya deplasman ilk yarı maç sonu oranında da on iki elliyi görmek zorundasınız. Yoksa diğer türlü o kupon ya da o oran gelmez arkadaşlar. Gelmeyecektir de. Şimdiden herkese bol şans arkadaşlar. Görüşmek üzere.